Üçüncü kitabımda bu fuara, kitap fuarına yetişti. Bir Tatlı Tebessüm. Burada benim esasında sanki hayatım bir roman gibi ama romanı binlerce kelimeye ayırırsın ya, binlerce cümleye ayırırsın. Benim öyle. Dört bölümden oluştu. Birincisi öğrencilik hatıralarım. Hikaye şeklinde yazdım. İkinci bölüm öğretmenliğimdeki çok nükteli, çok güzel esprili şeyler. Üçüncü de hayata dair genel olarak espriler. Ee, dördüncü bölümde de sunuculuk hikayelerim. Sahnede, canlı yayında, sahnede nasıl böyle e, espriler yaptım. E, kurtarma amaçlı. Sahneye aman ben espri yapayım diye hiç çıkmadım. O stand-up hariç. Hiç öyle çıkmadım. Ama program esnasında öyle espriler geliyor ki bir de durumu kurtarmak için. Mesela yarım saat geç başlıyorsun programa. Oradaki isyan ediyor seyirciler. Bir de tanıdıkları için ya diyor saati gösteriyorlar, hadi diyor niye başlamıyorsun filan. Artık dayanamadım. E başkanı bekliyorsun. Başkan geç kaldığı zaman sen başlayamıyorsun. Bekle diyor müdürün. Çıktım. Siz bu konserin ne kadar zamandır bekliyorsun dedi. Ya yirmi dakikadır bekliyoruz dedi. Vallahi biz sizi üç aydır bekliyoruz biliyor musunuz dedim. Orada güldüler. Eğer ben onları gevşetmesem, güldürmesem konser dinleyecek moral kalmayacak. O bekleme esnasında öyle morallere bozuluyor ki. Ya bunun gibi birçok, mesela sahnede Çanakkale programı yapıyorduk Sabancı'da. Geri geri giderken ben mikrofon sehpası devrildi. Hemen tutuverdim yere düşmeden. Çanakkale'de de düşmanı böyle devirdik işte dedim. Salon bana gülecekti, espriye güldü bu defa. Hani düşene filan gülünür ya. Hemen çevirdim. Yani espri bu şekilde olursa. Burada da böyle hayatımın zaten esprilerimizin yan tesiri yoktur diyoruz burada da. Ayrıca mizah izahtır dedim. Mutlaka mizah bir şeyi izah etmeli. Öğrencilerin, öğretmenlerin ve velilerin dikkatine diye de e, not düşüldü kapağa. Bu şekilde.
Eğitim enstitüsüne gittik liseden sonra. Edebiyatla o kadar uğraştık ki, edebiyatla, siyasetle, şunla bunla çok uğraştık. Ders çalışmaya vakit bulamadık. O zaman dershane falan da yok Maraş'ta. Bir İstanbul'da, Ankara'da birer tane dershane. Her giden de kazanırdı oraya o zaman. Tabii imkan meselesiydi bunlar. Ee, Eğitim enstitüsünü kazandık o zaman. O da iki yıl kapalı kaldı eğitim enstitüsü. Yani inanın Türkiye'de bir altmış sekiz kuşağı çok büyük olaylara maruz kaldı. Bir de yetmiş sekiz kuşağı biz. Anarşiden üniversite tadını alamadık. Okulumuz kapalıydı. Kimi askere gitti okul kapanınca, açılma, umut yok. Kapalı. Kim askere gitti, kimi evlendi, kimi intihara kalkıştı arkadaşlarımızın, böyle bir şey. Ama ben o zaman, benim sunuculuk yetmiş üçte başladı Maraş Kalesi'nde. O zaman Ali Şenozan, Necdet Tokatlıoğlu konserler vardı. Onların sunuculuğunu yaptım. Ankara'ya da gidince onlar bizi tanıdığı için sunuculuk teklif ettiler. Ankara'da <clears throat> onlarla bir organize şirketiyle sunuculuk yaptık. Türkiye'nin birçok vilayetini, otuz kırk, kırk elli vilayetini dolaştık. İlçelerini o sanatçılarla, T R T sanatçılarıyla, onlarla sunuculuk yaptık. Benim stand-up'ın da altyapısı bu sunuculuk. Eskiden çok elektrik giderdi. Sunucuyu sahneye atarlar. Elektrik gelinceye kadar bizi, ben oyalamalıyım seyirciyi. Espriler yapardım. Hatta birinde seyirci demiş ki hiç sanatçıya lüzum yoktu. Sunucu yeterdi demişler. O zaman insanların daha çok gülmeye o anarşiden ihtiyacı olduğu için. Tabii daha sonra bir okul açıldı. Eskişehir'e gittik. Eskişehir'den bir ay içinde biz mezun olduk. on iki Eylül oldu biz Eskişehir'deyken. Orada e, askerlik kararı aldırdık. Okulu bitirince kısa devre askerlik yapmaya gittik seksen üçte. Askerlik dört günlük askerdik. Bize on gün Ramazan bayramı izni, verdi, izni verdiler. Haziran'da gittik. Askerliğim de çok renkli geçti. Hatta bir defasında eğitim yaptırdılar devamlı bize. Öyle bir yoruluyorsun ki laf aramızda hem de oruçtu. Ramazan'a geldi.
Oruç ağız bir eğitim yaptırdılar, bir eğitim yaptırdılar. Nasıl öleceğim zannediyorsun. Bir de Antalya'da yaptık. Evet, Antalya en rahat yerlerdendi. Diğer kısa devre yapan, kısa dönem e, askerlik yapan arkadaşlar içerisinde. Ama yine askersin. Tabii görevimiz, milli görevimiz. Sonra Kızılay geldi, kan verilecek. Kan vermek isteyen var mı dediler. Zaten biz de Türk milletine can verir misin, kan verir misin diyece koşarız. Gittik. Hemşire sordu. Yarım beş yüz gramlık şişeler var, iki yüz elli gramlık ne kadar vereceksiniz dedi. Ben hemşireye dedim ki, niçin alıyorsunuz bu kanı dedim. Vatan için mi dedi. Evet dedi. O zaman kanımın son damlasına kadar alın dedim. Aferin Maraşlı dedi komutan. Kahramanmaraşlı komutanım dedim. Tamam lan, kahramanmaraşlı olsun dedi. Tamam dedi. Ya dedi hemşire, bu komutanım askerleriniz ne kadar şen şakrak kan verirken bile dedi. Türk askeri dedim, barışta kan verir, savaşta can verir dedim. Aferin Maraşlı dedi komutan. Kahramanmaraşlı komutanım dedim. Tamam lan, kahramanmaraşlı olsun dedi. Daha sonra hemşire komutana takılıyor. Tabii bekar komutan. Komutanım siz de kan verecek misiniz dedi. Komutan mırın gırın edeceği zaman ben hemen komutanlar kan vermez, emir verir dedim. Aferin Maraşlı dedi. Kahramanmaraşlı komutanım dedim. Tamam lan, kahramanmaraşlı dedi. Askerde böyle bir şey yaşadık. Kısa dönem zaten çok çabuk bitti. Orada da veda konuşmasını yaptım. Daha doğrusu altı bölük vardı. Altı bölükte yarışma yaptılar. Veda konuşması metni yazdık. Kompozisyon şeklinde tabii. Veda konuşmasını yazdık. Bizim bölükte bir Maraşlı bir de ben, bizimki birinci olmuş, ikimizinki seçildi. Diğer bölükler arası onlar da yarışma yapmış. Onların da birincisi. Benimki birinci olmuş. Altı bölük içerisinde. Veda konuşmasını ben yapacağım. Ama askerliğin son günleri üstüm başım yırtık falan, ütüsüz pantolon, yatıyorsun kalkıyorsun. Böyle günlük tıraşını olamıyorsun icabında. Komutan çağırmış beni, binbaşı. Geldim. Bu yazıyı okuyabilir misin dedi. Üstüme şöyle bir baktı. bir altmış boyunda falan. Bu okuyamaz şimdi bunu der gibi.
Bu yazıyı okuyabilir misin dedi. Anladım, ben mesaj aldım. Okumam yazmamdan kuvvetlidir komutanım deyince ben de ses tonumu duyuruyorum ona. Hitabetimi duyuruyorum filan. Öyle deyince tamam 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 dedi o zaman. İnandı onu okuyacağıma. Ama hakikaten Ankara'da ne bileyim birçok yerde sunuculuklar yaptım. Kitlelere hitap ettim. Ama askerdeki bizim bir Kurtuluş Bayramı'ndaki o sunuculuk, bir de askerdeki o üç bin çakı gibi asker, Antalya valisi, tümen komutanı, Tuğgeneral var orada, bölük komutanımız var filan. Oraya çıkıp da Salman Kapanoğlu Kahramanmaraş dendiği zaman hitaptan önce başlıyorsun. Müthiş bir şiirdi. Necip Fazıl'dan Mehmet'im sevinin başları yüksekte, ölsek de sevinin, eve dönsek de, sanma bu tekerlek kalır tümsekte, yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdirle bitirdim. Komutanın ağladığını söylüyorlar. Orada gerçekten askerlik böyle. Askerden gittiğimizde evliydik zaten. Yani anlatacağım o kadar şey var ki. Okulu bitirdik, geldik üniversiteyi. Annem, oğlum dedi, üniversitede bir bulduğun yoksa dedi, seni everek dedi. Anne daha yeni geldim da sabahleyin geldim, uya yattık, yanıma gelmiş öyle diyor. Böyle düşüne mi yattın derler bizim Maraş'ta, değil mi? Böyle çok erken olduğu zaman. Ee, hemen bizi nişanladılar. Daha doğrusu şunu söylemek istiyorum. Kardeşim askerde nişanlandı. Kardeşim askerde, oğlum seni nişanladık dediler. Anne dedim, bak ben kardeşime benzemem, beni böyle yapmayacaksın. Kız istemeye ben de gideceğim, göreceğim dedim. Ama dedi göstermezler sana dedi. Göstermezlerse ben de almam dedim. Bir tane kız bulmuşlar. E gideyim göreyim dedim. Çok dindar babası diyor, göstermez kızı diyor. Anne dedim, Peygamber Efendimiz evlendiğinde Hatice annemizi görmedi mi? Gördü. Ayşe annemizi görmedi mi? Gördü. E görmek sünnet değil mi dedim. Ben niye görmeyeyim peki kızı dedim. Oğlum babası çok sofu. Anne dedim, peygamberden bahsediyorum dedim. Peygamberden de mi dindar bu adam dedim. O sofu değil, yobazdır o zaman dedim. Peygamberi atlayan bir adam, sünnetine itibar etmeyen bir adam, kaba sofudur o zaman. Ben onun kızını almıyorum dedim. Belki de kızcağız hala ağlıyor. Almadığım için. Bu espriydi, şakaydı tabii. Ondan sonra. Evet, daha sonra istemeye ben de gittim. Şimdiki eşim.
İlk evlilik teklifi yaptım ama şimdi seyirciler kabul ettim mi etmedim. İlk evlilik ilk eşim mi diye merak ediyorlar. Yurttayız. Hem de böylelikle yurttan bahsetmiş olayım. Çünkü bölüm bölüm anlatamıyor insan. O kadar çok şey geliyor ki. Ankara'da Atatürk Öğrenci Yurdu, site yurdu dediğimiz Cebeci'de. Orada kalıyoruz. İşte sağ görüşlüler kalıyordu o yurtta. Orayı e, sol hükümet gelince orayı sağcıların elinden düşürmek için eskiden semtler vardı. Allah, şu semte giremezsin, onlar şuncu. Şu semte giremezsin, onlar buncu. Böyle ayrım vardı. Şu otobüse binemezsin, bunlardan filan okuldan geliyor. Böyle bir berbat bir dünyaydı. Şimdiki gençler gerçekten ne olursunuz kıymetini bilin. Şu yaşadığımız ortamın kıymetini bilelim. Yine annem gitti gördü. Ben de gittim gördüm. Evlendik. Mutluyuz. Dört kızım var. Üçünü evlendirdim. Sekiz torunum var. Torun sevgisi tabii ki söylemeye lüzum yok. Çok güzel bir şey. Ondan sonra okullara başladılar. En büyüğü liseye başladı. Küçükler ana okuluna gidiyor. Dede okuluna geliyorlar bize. Ondan sonra onlar dede dedikçe insan arkada biri mi var acaba diyorsun. Sen dede olduğuna <clears throat> inanamıyorsun. Evet. Daha sonra tayinimiz çıktı. Bir buçuk yıl tayinimiz çıkmadı. Ama bu esnada biz evlendik. Bak, evlenene, ev yaptırana Allah yardım eder ya. Ya evlendim, devlisi gün bana bir iş imkanı çıktı. İnanın bir pazarlamaydı. Bir buçuk ayda, <clears throat> bir buçuk yıl öğretmenlikte alacağım parayı bir buçuk ayda kazanmışım. Düşünebiliyor musun? Oturdum ince bir hesap yaptım. Allah Allah dedim. Öğretmen olsaydım ne kadar alırdım şimdi? Bir buçuk yıl geç çıktı. Şu kadar kazanırdım. Maaşım olurdu. Bir hesap ettim. O bir buçuk ayda Allah o rızkı bana vermiş. Öğrenciliğimde de zaten üniversitede sunuculuk yaptım. Evden para istemedim. Bir defa Ankara'ya giderken verdiler. Ondan sonra orada da mesela genç tiyatrocular aranıyor dendi. Hemen gittim. Figüran rolü. İşte burada da Var. Burası Ankara Stüdyosu. Şu an Emek'teki Arı Stüdyosu T R T'nin. O zaman Arı Sineması'ydı Emek'te. Orada, burada ayaktayım. Hep figüran rolündeydim. Ali Ural var, yazar. yirmi küsür kitabı var. O Atatürk Lisesi'ndeydi. Orada prova yapıyoruz. Başrolünü Ali Ural oynayacak. Bir gün gelmedi. Ama rol tam bana göre. Orada bir ozan rolü. Ağaçlar, İsmet Hürmüzlü'nün Ağaçlar Ayakta Ölür tiyatrosu. Bir Sibirya'ya sürgün Rusya'dan bir tren katarında sürgün Türkleri anlatıyor. Orada benim içim gidiyor ama o rol için bana verin diyemem. Çünkü orada üniversiteli ablalar, abiler var. Ben daha Maraş'tan gelmişim. Orada yer edinmeye çalışıyorum. Ali Ural bir gün gelmedi. O başrolü oynayacak. Yönetmen dedi ki, biriniz okuyun repliği dedi. Metni biriniz okuyun dedi. Kimse cesaret edemedi. Orada şiir okuma var, ozan rolü ağlıyor, ağlatıyor. Müthiş bir, çok acıklı bir sahneydi. Kimse cesaret edemeyince ben bir deneyim isterseniz dedim. Ya al oku ne var sanki dediler. Tamam mı? Al oku filan. Aldım. Ben role kendimi bir kaptırdım. Yarısında Ali Ural geldi. O rolün sahibi. Ben bırakmak istedim, işaret ettim. Yönetmen devam et dedi. O da devam et dedi. Birinci provayı bitirdik. Ali Ural geldi, kulakları çınlasın. Gerçekten çok kibar birisi. Ben bu rolü senden almam arkadaş dedi. Sen daha güzel yapıyorsun, sen yap. Olur mu canım dedim ya, dağdan gelip bağdakini kovmak gibi. Etme tutma diyorum ama içimde gidiyor. O rolü aldık. İşte <clears throat> bu tiyatro o zamandan. Evet, buna, bunun gibi daha bir iki sahne olacak. Ha, şu da, bu da biraz farklı öbüründen. Orada geçiyor. <clears throat> Bakın sevgili gençler, hayatı çok ciddiye almanız lazım. Mehmet Akif ne diyor? Dünya koşuyorken yolun üstünde yatılmaz. Davranmayacak kimse bu meydana atılmaz. Müstakbeli bul. Sen de koşanlarla bir ol da fakat maziyi yıkmaya kalkışma bu yolda. Yani bugün dünya koşuyor. Sen duramazsın. Durduğun zaman koşanların emrinde olursun.
Onun için çok çalışmak lazım. Ben gösteride diyorum ki, çocuklar diyorum, yetmiş yedide ilk on bine girdim diyorum. Çocuklar wow diyor, bir seviniyor, bir alkışlıyor. Güzel bir şey değil mi dedim. Evet hocam, on bine girdiniz hocam diyor. Onlar şimdiki on binle kıyaslıyor. Şimdiki on bine giren ODTÜ'ye, Cerrahpaşa, İTÜ'ye de girebilir. En sonunda diyorum ki, yavrucağım, o zaman girenin hepsi on bin kişiydi zaten yetmiş yedide diyorum. Öyle deyince aa diyorlar. Orada espriyi kesiyorum. Peki şimdi kaç bin kişi giriyor? İki buçuk milyon genç üniversite imtihana giriyor. E, iki buçuk milyonda sen kaça gireceksin? İyi bir okula girmek için öyle deyince donup kalıyorlar. Başka ne nasihat edeyim ben bu çocuklara? Bir şiir yarışması vardı. Orada bir okulla müzik öğretmeni fon tutuyor. Sapsarı saçlı, bellerine kadar incecik böyle gitarı elinde çocuğa fon tutuyor. Ben de hayal ettim şöyle. Bu kızcağız dedim, bu hocanın İzmirli olmalı. Üniversitede Maraşlı bir genç aşık olmalı filan diye hayalen bir şiir yazdım. Ve o kızcağız hakikaten de İzmirliymiş. Ben bunu tiyatro haline soktum. İstanbul'da İzmirli bir kızla Maraşlı gencin hikayesini yazdım. Tiyatro olarak bu Çarşıbaşı Hatıralarında yol ayrımı diye. Kız tutturuyor, Mehmet diyor, ne zaman evleneceğiz? Okul bitiyor. Söz keselim, evlenelim diyor. Tayinimiz olduğu zaman da diyor, düğün yaparız diyor. Mehmet zorlanıyor. İzmirli böyle bir kızı, sosyete bir kızı eve gelin diye ben nasıl getiririm diye kara kara düşünüyor. Kız bastırınca Mehmet artık sen istedin benden son sözlerimi diyor, başlıyor. Ben esmerim, sen sarışın. Benim sesim çıkmaz, senin dilin bir arşın. Gelini böyle olmaz Maraş'ın. Şaptayla bal yetişmez ağzına. Sen diyet yaparsın, ben düşkünüm boğazıma. Sen hamburgere sos döker yersin, ben domates salçası çalarım yarım sıcak somuna. Sen her yaz tutturursun Bodrum Bodrum. Beni bekler nenem dedem. Buz gibi Gafarlı'da. Ah Gafarlı, ekşi koruğu bile tatlı gelir adama. Tabii ekşi tatlı bağımızın koruğu. Sen dersin ki huzur evine şu, koy şu moru. Onlar benim canım.
İzmir senin, Maraş benim vatanım diye şiir daha devam ediyor. Burada kesmek zorundayız. Evet sevgili seyirciler, baki kalan bu kubbede hoş bir sedaymış. Eğer bir seda bırakarak gidiyorsak ne mutlu bize. Eğer bir seda bırakamıyoruz, arkamızdan hayır dua alamıyorsak bize de yuh olsun. Evet, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Bu dünyadan bir Salman Kapanoğlu geçti.